Arkadaşlar, Sadık Arda Şahin kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Ee, köyde çok güzel bir ev yaptım. Arkadaşlar, e, gece oldu. Hmm. İşte evim burası. Evi yapıyorum. Ondan sonra canlı olacağım. Bakalım canlı olunca nasıl olacağız. Şimdi arkadaşlar, şimdi reklam geldi. Şimdi arkadaşlar, bu camları koyacağız. Balkon yapıyorum şu anda. Balkon bitince bakalım nasıl olacak. Daha evimin altını yapmadım. Evimi evi yaptım sadece. Evimi hiçbir şey koymadım daha. Bakın arkadaşlar. Bakın. Burası gerçek evimin inme yeri. Bakın şimdi arkadaşlar. Bakın. İnelim şuradan. Bakın arkadaşlar. Şunu kıralım. Bakın. Burada su var. Hop. Hop, tamam. Burada çalışma masam var, sandığım var. Sandığım içinde bunlar var. Şunu takalım da biraz güç gelsin bana. Şunu, şunu tak. Bakalım. He, doğru da olmuyor. Ama canlıya girince olacak. Bakalım. Ah, düştük. Allah Allah. Tamamdır. Arkadaşlar, buraları bayağı zor yaptım. Bayağı uzun sürdü buralar gerçekten. Bu buraları e, bugün yaptım biraz. Şuraları birazcık daha ışık ekleyeceğim ben. Arkadaşlar, ah. Yanlış yere kırdık ama bir şey olmaz. Oraya da ışık ekleyeyim. Üst üste koyduk bildiğin. Hop şuraya. Hop buraya. Hop buraya. Hop buraya. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi yukarı çıkalım bakalım. Yanlış yer var mı? Yok.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi köydeyim. Köye ev yaptım kendime göre. Şu üstü kapatsam mı bilemedim ki. Şöyle kapatalım. Şuradan. Şuraya da, şuraya, ah şuraya da. Anam anam anam. Düştük ya. Neyse şu merdivenlerden yapalım biz de. Şuraya, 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 şuraya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi köydeyim. Evim bayağı büyük. Ee, bayağı da iyi. Daha bayağı çok bir şeyler koyacağım. Tahta filan bayağı koyacağım. Güneş mi doğuyor? Evet. Arkadaşlar güneş doğuyor. Ben şuraları yapayım. Şöyle, şöyle, şöyle. Şunu kıralım. Bunu kıralım. Arkadaşlar şuralara koyuyorum blokları. Şöyle. Güneş mi batıyor, ay mı doğuyor? Bana mı öyle geliyor? Ay batıyor. Hop. Allah Allah Allah. Şuraya bir tane daha. Şuralara koyalım. Arkadaşlar burada bayağı şeyler oldu. Havuçlar filan. Canlı olunca bunların hepsini alacağım. Bak zombiye bak. Arkadaşlar bunlar güneşte yanıyor. Yanmamak için de suya girmiş. Bak sen bak. Kerem'e bak sen. Bunu.
Bura nereye? Bura nereye? Buraya gitti. Arkadaşlar çok merak ettim. Ben bile çok merak ettim. Tuttum. Aha. Ne yapıyorsun zombi? Zombi bildiğin gitti. Aha güne güneşte niye yanmıyor bu ya? Vallahi çok ilginç. Öldüreceğim bu zombiyi arkadaşlar. Selam. Gel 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 gel. Selam. Geliyor ama. İskelet sesimi duydum, bana mı öyle geliyor? Abi da. Seni bir öldüreceğim Ağustos. Gel lan buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. İstedim ben sonra bacağından vuruyorum. Öl. Ya, niye ölmüyorsun? Hala çıktı. Dağılım suyun içine de hiçbir şey gözükmüyor. Ben geçiyorum. Ah, dalalım şöyle. Kaçıyor. Ne? Hop. Arkadaşlar yavaş yavaş yukarı çıkıyorum. Uçalım. Şöyle uçalım. Oğlum bayağı güzelmiş ya burası. Girelim şuraya. Bu nasıl ev ya küçücük. Durabiliyor muyuz buraya? Hmm, sen neymiş? Ar Uy, nereye? Bura nereye ya? İskender misin? Hop. Arkadaşlar bu ev bizim eve çok yakınmış vallahi. Hiç fark etmedim. Hop. Hmm. Şimdi arkadaşlar şuralara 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 koyuyorum bloklar. Bloklar falan koyuyorum. Hop. Hop. Selam. Selam selam selam.
Arkadaşlar bitti. Şimdi şuraya bekleyeyim. Şuradan şöyle döneyim. Atladı pot. Yanlış yerden atladı ya. Aha, buralar kalmış mı? Sandal geldi elimiz. Hop hop, tamamdır. Hoppa, yes. Ne ya? Oh.
Kapı nerede? Kapı. Yok, burada değil. Nerede ya kapı? He. Hop çıkalım. Açalım. Kapatalım. Tamamdır. Arkadaşlar şimdi e, kapıyı kapatalım. Şimdi şu sandığı kıralım şuradan. Şunları alalım. Tamam. Şimdi buraya ev malzemeleri, sandık koy koy birleştirdik. Tamamdır. Şunları şuraya koyalım. <laughs> Şu zümrütleri koyalım şuraya. Çürüketleri, ekmek. Bu bloklara lazım olacak bu bloklar bana. Ee, şimdi şu elimdekileri atacağım. Şunu atalım. Bunu atalım. Bunu da atalım. Ve arkadaşlar burada videomuz sona ersin. Yeni videolarda görüşürüz. Bay bay.